Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yaptığımız çalışma hiçbir işiniz rast gitmiyorsa, sürekli sorun problem yaşıyorsanız hayatınızda bazı şeyleri yoluna koyması için yapılan bir çalışmadır. Buraya isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem olumsuz kötü hastalıklardan kurtulmak için yapılan bir işlemdir. Tabi şifa Allah'tandır her zaman. Bizim yaptığımız yani ufak tefek şeyler. Belki etkisini görürüz. Bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Uzun yıllar ne kadar taşırsanız o kadar faydasını görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.